Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Bugün sizlerle yaklaşık 14 yıl öncesine gidiyoruz ve 14 yıl öncesinde benim oynadığım ve ilk defa oynadığım bu oyunu sizlere göstermek istiyorum. <laughs> Amına koyayım, bir ayda video çekmeyince böyle kekeliyor insan. Neyse işte bu şekilde buraya geçeceğiz, şey izleyeceğiz galiba ama.
King of Fighters 97. Story moves toward final destiny.
Evet, bu oyun bayağı bir seviyorum. Bir bunu seviyorum, bir de Ignition, bir de savaş oyunu oynamıştım da onu bulamadım. Bu ikisini buldum da. O savaş... Allahümme salli ala sahibi ya. Ha ulan üçgene basacakmışız amına koyayım ya. Team play team yes. Tamam ya. Bir saattir amına koyayım. Tamam, ekstra olsun. Bak benim adamım bu Terry. Biri bu. Biri bu. Diğeri de hangisi biliyor musun? 10 saniye kaldı. Dur şu. Aa, diğeri de bu. Normalde bu değil de. Aynen bu. Aa siktir. <laughs> O çok iyi amına koyayım. Tamam, first bu olsun. 2'ye kızı atalım. 3 de sarı olsun. Şimdi ananı sikeceğim, gel buraya. <laughs> Hey, come on, come on. Hayda. Kız sağlam çıktı ama. Hadouken. Oo. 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 Vurdum. Gelme. Oo. Ulan iki tane yemedik. Bu. Az siktir lan. Az siktir lan. Piç aduket attı. <laughs> KO. Benim normalde bağırmamam lazım. Saat 11.30 oldu ama. Dur dur. Aa, gel bakayım buraya. Ulan ne fena burayla. Erkan abi diyeli.
Aa, aa. Şöyle bir ulti multi atamıyor muyuz? Ulan bu karı manyak vuruyor ama. Yapma işte kızım, yapma yapma. Bir tane daha vuracağım. İkimiz de mi öldük amına? Ha. <laughs> Çok şükür ya. Hemen şemsiyesini açtım. Şşş. <laughs> Nasıl sallanıyor ama. Va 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 va. Bir o vuruyor bir ben vuruyorum. Tamam. Hayda, ben mi öldürdüm? Ha yok, ben öldürmemişim. Bir adamım kaldı ama. Allah, bir adamım kaldı. Ben buna güveniyorum hacı. Ben bunu çok seviyorum ya. Ayağa bak ama. Ya kızım yavaş vur. Allah Allah. Canı yaraladı ama ya. Gel yaklaş ananı sikeyim gel. <laughs> Bu sefer neyi seçeceğim biliyor musun? Çok teri olsun gene. Oğlum. Aa şu da manyak ha. Tamam bir de bu olsun. Bu da şeye benziyor ama. Metin 2'deki var ya, Bakra bölgesinde. <laughs> Tamam first bu olsun, şu olsun, şu da şu olsun. Come on, come on.
Hey, come on, come on. Round one. Ready, go!
Wa, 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 wa. Oğlum sen hiç vurmuyor musun amına? Siktim ben bunu. Lan gelme. Şöyle ıskalayacağım da amına. Ya gene ıskalayamadım. Oğlum öldürdü bu beni amına. Şey deneyecektim unuttum ya. Oğlum öldürdü vallahi.
Round two.
Karı çok manyak ya.
Oğlum ne fena vuruyor la. Ula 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 ula. Ağzıma sıçtı karı amına. Seni bir dövsem başka bir şey istemiyorum. Siktim sana be. Kore'ye bak amına koyayım, bir türlü dövemedik. <laughs> İddiası olsa alırdım her türlü de işte yapay zeka amına koyayım. Gel, gel buraya. Freddy değil mi lan bu? Oğlum bir dur da vurak amına koyayım ya. Aa, ne anladım amına, daha iki karı var onda.
バビッとやっつけちゃうぞ。
He he hadi. İlk vuran kazansın. Ay amına vuramadı orospu çocuğu. Oğlum bu vurmuyor ki bu karakter ama. Mal. Vallahi ağzıma sıçtı. Oha ne fena zıplıyor. Salaksın amına ya. Ben değil oğlum karakter. Bu sefer sağlam karakter seçeceğim. Tamam, birinciye gene bu olsun. İkinciye çok az süre veriyor ya. Tamam, üçüncü bu olsun. Şunu alacağım. Gene aynı karıları aldı ya. Sarhoş lan bu. Tommy Javo amına. Bir ıskalasam, Allah'ın izniyle bir ıskalasam. Ağzıma sıçtı vallahi ağzıma sıçtı. Ben öldürdüm. Vallahi ben öldürdüm. İç oldum, hak ettin. Bu karıdan korkuyorum ya.
Ya çok hızlı geliyor ama ya. Can artmaz değil mi? Tamam gel ayıcık. Hadi.
Round 3. Ready, go!
Gene yedim. Köşeye sıkıştırayım mı seni? Aa, yemedim. Yukarıdan korkuyorum ya. Bir tane karakterim kaldı ama. Aa, Gökalp'in hero'su ama. Ula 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 ne fena vuruyor.
Winner is Chamber. Round 5. Ready, go!
Yavaş bebeğim, yavaş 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 yavaş. Bir tane vuramadım karıya ama. Vallahi bir tane vuramadım karıya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın. İyi akşamlar.